Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Bugün 8 Nisan 2022 ikinci ara tatil bugün itibariyle başladı ve biz 9 günlük tatilimize şu an itibariyle başlamış bulunuyoruz. Tatil dönüşünde okulumuz ikinci dönemimiz göz açıp kapayıncaya kadar bitecek ve biz hemen yaz tatiline gireceğiz. Tatillerle dolu bir ikinci dönem bizi bekliyor olacak. Tatil sonrası dönem bizi bekliyor olacak. Birazdan nedenlerini anlatacağım. Ve ara tatil bittikten sonra 18 Nisan 2022'de okullar tekrar açıldıktan sonra birçok öğrencimiz sıkıntıdan kıvranmaya başlayacak artık. Çünkü devamsızlıklar birikecek, zayıf notlar birikecek, birinci dönemin, ikinci dönemin birinci sınavları açıklanacak ve öğrencilerimiz sıkıntıya düşmeye başlayacak. Şimdi biz sizleri bu süreçte en az hasarla atlatmanız için, sıkıntıya düşmemeniz için çok önemli bir videoyla uyaracağız. Neden göz açıp kapayıncaya kadar bitecek dedik? Çünkü 18 Nisan'da okullara başladık. Sadece 10 gün okula gittikten sonra Nisan ayını bitireceğiz ve 2 haftadan sonra, yani 10 günden sonra yeniden bir tatile gireceğiz. 29 Nisan Cuma günü itibariyle 10 günlük bir tatile, 9 günlük bir tatile daha gireceğiz. Neden? Çünkü 2 Mayıs'ta Ramazan bayramımız var. 2, 3, 4 Mayıs 3 günlük bayram süremiz var. Dolayısıyla 30 Nisan'da başlayacak tatil ta ki 9 Mayıs'a kadar sürecek. Şurada 5'i ile 6'sının şu an itibariyle tatil olup olmadığı belli değil ama bunun da büyük ihtimal tatil olacağı söyleniyor ve 9 günlük bir bayram tatili bizi bekliyor. Mayıs ayında da dikkat edin, okula gittiğimiz günleri sayarsak sadece 16 gün okula gideceğiz Mayıs ayında. Haziran ayına geldiğimizde 17 Haziran'da karneleri alıyoruz ve yaz tatiline giriyoruz. Şu son haftayı yeşile boyadım. Çünkü biliyorsunuz son hafta karneler şunlar bunlar e-okul kapandığı için okula birçok öğrencimiz gitmiyor. Her sene bu böyle oluyor. Dolayısıyla Haziran ayında da toplam 8 gün okula gideceğiz ve toplamda bakın tatil dönüşünde 18 Nisan'da biz okula tekrardan başladığımızda 10 gün, 16 gün ve 8 gün toplamda 34 güncük daha okula gideceğiz ve karnemizi aldıktan sonra yaz tatiline gireceğiz. İşte bu 34 günde sınıfta kalacak mıyım? Devamsızlığım arttı, zayıf notum arttı, hocam ne olacak diye birçok konuda kafanız karışacak. Şimdi sizlere bunlarla ilgili bilgilendireyim. Evet, dedik ki tatil dönüşü hocam devamsızlığım şu kadar oldu, hocam af gelecek mi? Milli Eğitim sınıfta kalmayı kaldıracak mı? Birçok soru soracaksınız bu konuda. Bir de hocam şu dersim zayıf, sorumluluk sınavına girecek miyim? Hocam bu dersim zayıf, sınıfta kalır mıyım? Şu kadar zayıfım var. Bunlara değineceğiz. 34 günlük süreyi bir kere en az hasarla atlatmanız için sevgili öğrencilerim, konular birikecek. Tatil dönüşünde yeni konular işleyeceksiniz. İkinci dönemin ikinci sınavını hem daha önce işlediğiniz Mart'ta, Nisan'da, Şubat'ta, Mart'ta işlediğiniz konulardan çıkacak. Hem de Mayıs, Haziran, Nisan'ın sonunda işlediğiniz konulardan çıkacak. Dolayısıyla şu ara tatilde Şu ana kadar görmüş olduğunuz ikinci dönem konularını lütfen üzerinden bir gidin ve bunları tekrarlayın. Devamsızlık ve zayıf not nedeniyle hocam sınıfta kalır mıyım diyeceksiniz. Bakın bunun kuralını size söyleyeyim. Liselerde özürsüz 10 gün, özürlü artı özürsüz toplamda 30 gün olursa sınıfta kalmayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Tekrar edelim, MEB bu konuda af getirebilir mi? Getirebilir. Ne zaman açıklar bunu getirirse? Haziran ayında açıklar, bunu söyleyelim. Okullar kapanmaya yakın ya da kapandıktan sonra açıklar. Ortaokullar özürsüz 20 gün olmazsa sıkıntı yok. Özürlü devamsızlığın ortaokullarda süresi yok. Zaten ilkokullarda neredeyse devamsızlıktan dolayı sınıfta kalma dahi yok. Şimdi gelelim ikinci ihtimal, sizi kıvrandıran ihtimal. Hocam zayıf notum var, hocam sınıfta kalır mıyım? 50 ortalamayı nasıl tuttururum? Bununla ilgili de size çok güzel bir video göstereceğim şimdi. YouTube kanalımıza geliyorsunuz, Bilişim Akademisi'ne sevgili öğrencilerim. Şu tarafta sağda küçük bir ok var bakın. Buraya geliyorsunuz şöyle. Burada bir arama kısmımız var. Buraya hesaplama robotu yazmanız yeterli. Hesaplama robotu yazın ve hemen aramaya basın. Aramaya bastığınızda, Enter'a bastığınızda bakın öğrenciler buna bayılacak diye bir tane videomuz var. Bu videonun açıklama kısmında bu videoyu iyice bir izleyin. Size bir tane hesaplama robotu hazırlamıştım. Burada bunu buradan indirebilirsiniz. Hesaplama robotunu indirdikten sonra videoyu izleyip hesaplama robotunu indirdikten sonra liseler için ayrı, ilkokul, ortaokullar için ayrı bu arada.
Pozisyon aldın mı?
İndirdikten sonra şuna bakabilirsiniz. Ortalamanız 50'yi geçiyor mu, geçmiyor mu? Hocam ben şu ikinci dönem şu dersten bana ne kadar lazım? Örneğin birinci dönem notlarınız açıklanacak. Daha doğrusu ikinci dönemin birinci sınavları açıklanacak. İkinci sınavda size ne kadar not lazım? Ne almanız lazım? Sözlü ne olursa geçersin. Performansın kaç olursa geçersin. Yazılıya ne kadar odaklanmalısın? Ne kadar yüklenmelisin? Bütün bunları işte bu görmüş olduğunuz hesaplama robotu aracılığıyla simüle edebilirsiniz. Yani deneyebilirsiniz. Örneğin işte ben Türkçenin birinci yazılısından şunu aldım. İkinci yazılısından bana kaç lazım? Hoca şunları şunları verirse ne olur? Ortalamam ne olur? En altta geliyorsunuz hesaplama robotunun altında. İşte dönem ortalamam kaç olur? 50'yi geçer mi? 60'ı geçer mi? Buna benzer hesaplamalar yapabilirsiniz. Zaten birinci dönem ortalamanızı biliyorsunuz, dönem ortalamanızı. İkinci dönemi buradan hesaplayıp işte sınıfta kalır mıyım, kalmaz mıyım? Bunu hesaplayabilirsiniz. Bu hesaplamaları yapıp buna göre ayağınızı denk alırsınız. Ayağınızı yorganınıza göre uzatırsınız sevgili öğrencilerim. Umarım güzel bir tatil dönemi geçirirsiniz. Sizi biz tatilde de yalnız bırakmayacağız. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.